Putin Azerbaycan'da diyor. Yayınıma hoş geldiniz. Putin Azerbaycan'da diyoruz. Putin Azerbaycan'da bugün önemli bir ziyaret gerçekleştiriyor ve bugün Bakü'ye geliyor ve Bakü'de gündem maddesiyle ilgili yeni bilgiler haber akışı olarak düşmeye başlıyor. Evet, gerçekten ilginç, gerçekten kritik şeyler. Yani demek istediğimiz husus bu. Şu anda, evet, şu anda yapılacak adımlar, atılacak adımlar çok mühim. Çok öneme haiz ve bu durum inanılmaz derecede hepimizi ama hepimizi ilgilendiriyor. Kafkasya'da Rusya, Ermenistan'da Batı geldi. Fransa, ABD Ermenistan'a geldi. Sen de mutlaka üs kuracağım, mutlaka mutlaka kuracağım diyecek. Gelen bilgiler bu çünkü kolektif örgütten Putin Ermenistan'ın kayışını izliyor. Ermenistan, Fransız ve ABD'li askerlere ülkeyi vermenin şu anda derdinde diyor. Böyle bir plan var, böyle bir durum var. Kesin bir talep olacak bu bilgi kesin. Rusya, Azerbaycan'da mutlaka olmam gerekir diyor. Paşinyan bildiğiniz gibi bir nevi dedi ki ben batıya döneceğim, beni Rusya korumadı, ben Rusya korumadığı için şu anda kötü durumdayım. Hoş geldiniz Sayın İlker. Hoş geldiniz evet değerli Sayın Kıhan. Şunu söyleyeceğim, Rusya, alınan bilgi şu, Putin'in direkt ziyaret nedeni Ukrayna hattından kuşatıldım, bir taraftan Kafkasya'dan yeni cephe açayım derdinde Ermenistan'a yakın Rus birlikleri istiyor, güya Ermenistan'a daha da etkin bir şekilde müdahale edebilmek ve baskı kurmak için. Bu Azerbaycan'ın da bağımsızlığına helal getirir, yani zarar getirir ve gerçekten büyük bir zorluk yaşarız. Tabii ki aldığı neft ve doğalgazın arttırımını isteyecek Novodoski hattından bedava aldığı gazın arttırılmasını isteyecek, onu da diyeyim. Obüs ve top alanında destek isteyeceğini düşünüyoruz Azerbaycan'dan. Mühimmat isteyecek, mermi ve top mermisi. Bunu isteyecek ve ayrıca tabii ki aklımızdan bile geçmesini istemediğimiz bir durum. Azerbaycan'ın özel kuvvetlerinden bir kısım kamufle olarak Rusya'ya yardım etsin isteyecek. Bu da tabii ki inşallah kabul görmeyecek. Ama şu bir gerçek ki Ermenistan sınırına, Kelbecer hattına ve alttaki kısımlara Rusya üs kurmak istiyor.
Rusya burada Ermenistan'ın başına çöreklenmek istiyorum diyor. Resmi talep verilecek. Aliyev için zor bir karar günü. Çünkü Putin, babanı da tanıyordum, seni de tanıyorum. Yıllarca Rusya senin koltukta oturman için sana destek oldu. Şimdi vefa zamanı Sayın Aliyev diyecek Putin. Putin'in bunları diyeceğini 2-2-4 bu konuya kafa yoran herkes tahmin edecektir. Ermenistan'daki Batı silahlarının gelmesi, Batılı askerlerin ve uzmanların Ermenistan'da cirit atması artık durumu çok kritik hale getirdi. Türkiye'den koparmak istiyorlar Azerbaycan'ı. Evet, bunu da söyleyelim sizlere. Artık Rusya diyecek ki seni ben korurum, sana şu kadar asker yolluyum, senin koltuğun da güçlü kalsın, sen her daim güçlü ol diye. Değerli izleyenlerim, lütfen bu yayını beğenelim. Bu yayına altta hemen canlı yayının altında like tuşu var, beğeni tuşu var. Hepinizden o tuşu kırmanızı istiyorum. Haydi kardeşlerim, bu yayını beğenelim. Neden geliyor Putin? Bayram değil, seyran değil demiştik geçenki yayında. Eniştem belini öptü. Putin koltuğu tehlikedeyken, Batı Rusya'da buna darbe bile planlıyorken neden Azerbaycan'a gelir? Çünkü Azerbaycan'a geliyorsa daha büyük bir ödün koparmak, birebir görüşüp imzayı almak için geliyor. Aliyev'i teslim almak için geliyor. Azerbaycan'ı teslim almak için geliyor. Git buradan Rusya, red ol Rusya, Ermenistan'ı bahane edecek. Ve bunun yanında diyecek ki Azerbaycan'a, bana şimdi destek olmazsan Ukrayna sonrası icabına bakarım. Bunları görüşüyorlar. Bunları görüşüyorlar ve Türkiye ile yakınlaşmasını Azerbaycan'ın bu kadar yeter diyorlar. Yani istemiyor Putin Türkiye-Azerbaycan yakınlaşmasını. Bu da masada olacak. Rusçanın Azerbaycan'da çok daha yaygınlaşması için teklif getireceklermiş. Hadi oradan. Bu kadar yeter. Evet, aynen duyduğunuz gibi Rusçanın Azerbaycan'da daha çok okutulması için teklifler getirecekler. Amaç Rusçanın ve Rusya'nın hegemonyasının bu bölgede çok daha güçlenmesi. Evet değerli izleyenlerim, bölgede çok kritik günler yaşıyoruz. Rusya topraklarına giren bir Ukrayna ordusu var. Tutunur mu? Bir miktar tutunur. NATO'dan destek gelirse tutunur. Rusya'ya büyük bir darbe vurur mu bilmem ama şu bir gerçek ki Rusya prestiji sarsıldı. Topraklarında Ukrayna askeri ilerliyor. Birkaç kasaba ve köyü aldılar ve bir Rus karargahını da ele geçirdiler. Şimdi bu kadar gelişme olurken Azerbaycan'a Rusya lideri geliyorsa ve en zor günlerinde geliyorsa neler yapacaklar acaba? Bakın, Rusya'nın ajandasında Kafkasya güvenliği için Ermenistan'da güçlenen Batı'ya karşı Azerbaycan'da Rusya'nın olması gerektiği, Aliyev'e bu dikte edilmeye çalışılacak.
Üç tane büyük Rus üssü talepleri olacak. Muhtemelen böyle yansıyor kulislere. İki, Rusya Azerbaycan'dan enerji ve benzeri konularda daha fazla destek isteyecek. Ulan ne kadar üretiyorsun neft, ne kadar üretiyorsun doğalgaz. Bırak şu Azerbaycan'ın ekonomisini. Bu Azerbaycan'ı hortumlamayı bırak ey Putin. Eski güçlü günlerinde değilsin. Ama tabii ki nükleeri var. Bir şekilde bunu yürütmeye çalışacak. 3. Azerbaycan'dan obüs ve top gibi ve mühimmat, mermi ve top mermisi gibi askeri gereçler isteyecek. Alabildiğini alacak. Yani alenen isteyecek Azerbaycan'dan. Çekinmiyor. Arka bahçesi görüyor ya Azerbaycan'ı. Aliyev için de bir sınav günü. Aliyev karar verecek. Diyecek ki ey Rusya, ben bağımsız bir devletim. Kendimi koruyabilirim. Askerine ihtiyacım yok. Üs kurmana ihtiyacım yok. Ben burada kendimi koruyacak güçteyim. Paranı verirsin, sana silah satarım. Ama ne bedava gaz ne de bedava silah veririm. Dün görüşme gerçekleştirdi Erdoğan. Tam da Putin gelmeden Aliyev ve Erdoğan görüşmesi manidardı. Putin'in ziyareti öncesi Türkiye bir balans ayarı çekti. Yanındayım Aliyev. Sakın büyük ödün verme. Üs verme, asker verme, silah vermemeye çalış. Yani Türkiye aleyhine bir hava burada estirme. Hiçbir zaman buna müsaade etme. Azerbaycan liderinin aranması Putin ziyareti öncesi bir güç gösterisidir. Yanındayım, radikal kararlar aleyhte alma diye. Putin de boşuna gelmez, ödün koparmaya gelecek tabii ki. Ama şunu bilin, artık duracak gün yok, susacak gün yok. Her şey çok ciddi ilerliyor. Fransa yoğun bir silah sevkiyatıyla ağır silahları bu hafta içerisinde Ermenistan'a ulaştırdı. Bakü'yü, Gence'yi, Berde'yi vurabilecek ağır silahları Ermenistan'a ulaştırdı. İran'da yoğun bir silah sevkiyatı başladı Pezeşkiyan. Pezeşkiyan'ın göreve gelmesiyle Ermenistan'a silah sevkiyatı hızlandı. Hani Türktü? Hani Türktü? Hani Türktü? Lütfen bu yayını tüm sevdiklerinizle paylaşın.